Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda cümlede vurgu konusunu işleyeceğiz sizinle. Birçok kaynağın cümle ögeleri başlığı altında işlediği bir başlık bu. Ama biz ayrıyeten işlemeyi tercih ettik. Cümlede vurguyla ilgili kurallar nedir? Tek tek bakalım gençler. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Evet, bu videomuzda neler yer alacak? Fiil cümlelerinde vurgu, isim cümlelerinde vurgu, soru cümlelerinde vurgu, S S A şart kipinin olduğu cümlelerde vurgu, mımi soru ekinin olduğu cümlelerde vurgu ve D D A bağlacının olduğu bir cümlede vurgu hangi ögeler üzerinde bulunur? Buna birlikte bakacağız gençler. Evet, cümle vurgusu bir cümlede konuşma veya okuma sırasında kelime veya kelime grubunun daha baskılı ve kuvvetli söylenmesidir diyor. Fiil cümlelerinde vurguyla başlayalım gençler. Bakın kuralımız şu. Yüklemi fiil olan cümlelerde vurgu yüklemden hemen önceki sözcük ya da sözcük grubu üzerindedir. Mustafa yarın otobüsle İstanbul'a gidecek. Gidecek yüklem ne ile gidecek, şey nereye gidecek diye sorduğumuzda İstanbul'a cevabını alıyoruz ve vurgulanan öge dolaylı tümleçtir. İstanbul'a yarın Mustafa otobüsle gidecek derken bu defa ne ile gidecek sorusunun cevabıdır ve vurgulanan öge arkadaşlar edat tümlecidir. Mustafa otobüsle İstanbul'a yarın gidecek derken gidecek yüklem ne zaman gidecek sorusunun cevabıdır ve zarf tümleci vurgulanmıştır. Otobüsle İstanbul'a yarın Mustafa gidecek derken gidecek yüklem gidecek olan kim Mustafa? Arkadaşlar burada kişi vurgulanmış, yani vurgulanan öge öznedir gençler. Bakın cümlelerin hepsi de aynı sözcüklerden oluştu. Sadece yer değiştirdik. Yer değiştikçe bakın yükleme yaklaşan öge vurgulu hale geldi gençler. Pekala. İsim cümlelerinde vurgu. Arkadaşlar kuralımız şudur. Yüklemi isim olan sözcüklerde vur, cümlelerde vurgu yüklemin üzerindedir. Şurayı yanlış yazmışız, özür diliyorum. Cümlelerde diyeceğiz. Arkadaşlar Furkan son zamanlarda derslerinde oldukça başarılıdır. Başarılıdır yüklem ve başarılı sözcüğü isim olduğu için vurgulanan öge yüklemin kendisidir. Okulumuza son gelen öğretmen Mustafa'nın babasıydı. Burası yüklemdir ve arkadaşlar yük, yüklemin kendisi vurguludur tamlama olduğu için. Sınıfa geç gelen kişi Tuğba'ydı derken Tuğba sözcüğü isimdir ve yüklem vurgulanmıştır. En güzel şey dinlenmektir. Arkadaşlar bu örneği özellikle yazdım. Mekmak eki bir isim fiil ekidir ve bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Fiilimsi videomda bunu detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu da bir isim cümlesidir. Dolayısıyla bütün fiilimsiler isim kabul edildiği için burada vurgu yine yüklemdedir. Bunu bize kazandıran sendin derken arkadaşlar zamir yüklem olmuştur ve vurgu yüklemin üzerindedir gençler isim olduğu için.
Evet, soru cümlelerinde vurgu. Soru cümlelerinde vurgu soru anlamını sağlayan sözcükte yer alır diyor. Dikkat edelim, bu sözcük hangi ögeyse artık. Dün akşam eve niçin geç kalmıştın? Arkadaşlar, niçin geç kalmıştın? Kendisi zarf tümlecidir ve zarf tümleci vurgulanmıştır. Bunu sana kim aldı derken alan kim sorusunun cevabı bu öznedir ve özne vurgulanmıştır. Bunu bize nasıl yaptı derken yaptığı yüklem nasıl sorusu zarf tümlecini buldurur. Kendisi de zarf tümlecidir ve zarf tümleci vurgulanmıştır. Onları en son dün nerede gördün derken arkadaşlar gördüğün yüklem nerede sorusu dolaylı tümleci buldurmaya yönelik bir sorudur ve dolaylı tümlecin kendisi vurgulanmıştır. İstanbul'dan dönerken bize ne almıştı derken arkadaşlar almıştı yüklem, alan kim o, ne almıştı ne? Arkadaşlar bu kendisi belirtisiz nesnedir ve belirtisiz nesneyi buldurmaya yönelik bir sorudur. Vurgulanan da yine nesnedir. Telefonu aldı benden, acaba kimi arayacak derken arayacak yüklem, kimi arayacak belirtili nesneyi buldurmaya yönelik bir sorudur. Dolayısıyla kendisi de arkadaşlar yine belirtili nesneyi oluşturmuştur. Vurgulanan da kendisidir gençler. Pekala. Arkadaşlar eğer bir cümlede mımi soru edatı varsa vurgu soru ekinin bağlı olduğu sözcük veya sözcük grubundadır. Yani bu, biz bunu şöyle de ifade edebiliriz. Vurgu mımiden önceki e, sözcük ya da sözcük grubuyla mıminin kendisindedir. Bakın, okula her sabah sizi Ali mi bırakır derken bırakır yüklem, bırakan kim? Ali. Arkadaşlar burada özne durumundadır ve özne vurgulanmıştır. Her akşam önce yemek mi yemeliyiz derken ne yemeliyiz? Yemek. Belirtisiz nesne durumundadır ve vurgulanan öge mımiden önce geldiği için belirtisiz nesnedir. Çocuklar sabahın bu saatinde okula, okulda mı olurlar derken nerede olurlar? Okulda dolaylı tümleçtir ve vurgulanan öge dolaylı tümlecin kendisidir. Mımiden önce geldiği için gençler. Pekala. Bir notumuz var. D D A bağlacının yer aldığı cümlelerde vurgu bağlaçtan önceki kelime veya kelime grubu üzerindedir. Aynen mımi soru edatında olduğu gibi gençler. Burada yarın işimizi bitirdikten sonra okul, okula da mı uğrayalım, okula da uğrayalım derken nereye uğrayalım sorusunun cevabı dolaylı tümleçtir. Burası yüklemdir ve vurgulanan dolaylı tümlecin kendisidir gençler. Planlanan geziye Betül de gelsin derken gelsin yüklem, gelecek olan kim? Betül öznedir. Vurgulanan da yine öznedir. Mımi ile D D A'da kural aynı arkadaşlar. Mımi ve D D A'dan önceki ögenin üzerindedir vurgu. Pekala. Şart yani koşul cümlelerinde vurgu ile ilgili kuralımıza bakalım.
Şart bildiren cümlelerde vurgu şart kipinin olduğu sözcüktedir. Bu hızla yürürsek muhtemelen onu yakalayacağız derken yüklem arkadaşlar S S A kipinin olduğu e, örnekte olduğuna göre burada zarf tümlecinin içinde yer alır ve vurgu bunun kendi üzerindedir. Sürekli kitap okursan her sınavda başarılı olursun derken başarılı olursun yüklemdir. Burada vurgu yine bu ögenin yer aldığı, bu kelimenin yer aldığı öge üzerindedir. Bunu da unutmayalım. O zaman şöyle toparlayalım. Mımi ve D D'dan önce gelen öge üzerinde, S S A e, şart kipi söz konusu olduğunda ise S S A kipinin yer aldığı ögenin üzerinde yer alır vurgu gençler. Evet, bir notumuz var. Devrik cümlelerde vurgu aranmaz. Şayet aranması istenirse arkadaşlar ilgili cümle kurallıya dönüştürülür ve öyle bakılır. Biz burada vurgu ile ilgili özellikle bunu da belirtmiş olalım. Pekala arkadaşlar, vurgu ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadardı. Bizleri takip etmeye devam edin. Kanalımızda Türkçe ile ilgili ne ararsanız bulacaksınız gençler. Yakın bir zamanda konu anlatım videolarımızın tümünü yükledikten sonra soru çözüm videoları, uygulama videoları, en çok karıştırılan e, dil bilgisi konularıyla alakalı kısa videolar vesaire hepsini bulacaksınız. Bizi takip etmeye devam edin. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.